Dünyadan yaklaşık 1,4 milyar kilometre uzakta, Satürn'ün en büyük uydusu Titan'da sıvı metan gölleri bulunuyor. Peki ama nasıl oluyor da bu uzak dünyada sıvı halde göller var? Titan'ın yüzey sıcaklığı eksi 179 derece. Bu aşırı soğuk ortamda su tamamen donmuş halde ancak metan sıvı olarak kalabiliyor. Tıpkı dünyadaki su döngüsü gibi Titan'da da bir metan döngüsü var. Metan buharlaşıyor, bulutlar oluşturuyor ve yağmur olarak yağıyor. Titan'ın kalın atmosferi ve yer çekimi bu döngüyü mümkün kılıyor. En büyük metan gölü, Kraken Mare, Türkiye'nin yüz ölçümünden bile daha büyük. Bu göller dünya dışında bildiğimiz en büyük sıvı kütlelerini oluşturuyor. Bilim insanları bu metan göllerinin yaşam potansiyeli taşıyabileceğini düşünüyor. Dünyadaki bazı mikroorganizmalar metan tüketiyor. Belki de Titan'da da metanı enerji kaynağı olarak kullanan canlılar olabilir. NASA'nın Dragonfly görevi 2027'de Titan'a bir drone gönderecek. Bu görev bize metan göllerinin sırlarını çözme şansı verecek. Belki de uzaylı yaşamının ilk kanıtlarını bu gizemli göllerde bulacağız.